Ne kadarlığına geldin? Ne zaman döneceksin Amerika'ya?
Bir süre daha buradayım. Öncesinde bir Ankara'ya falan gideceğim. Bakalım.
Bir müddet daha Türkiye'desin yani.
Öyle görünüyor.
Ay Eda'cığım bunalttın çocuğu, geldiğine geleceğine pişman oldu.
Ha yok canım, problem değil.
Ay sen de kibarlık yapma şimdi. Ay her zamanki Eda işte, hep böyledir o. Tuğçe'cim bir yardım etsen de misafirimize servis yapsak. E Burak daha yakın.
Bilardo biliyor musun sen?
Arkadaşlarla oynuyorduk arada ya.
Kulüpte turnuva var abi. Katılalım o zaman. Eğlenceli olur. Sen de oynar mısın Mert?
Mert ve Bilardo. Ay ıstakayı gözüne sokar o be.
Hadi oradan be. Benim bilgisayarda kaç tane bilardo şampiyonluğum var sen biliyor musun?
Sen hastaneye gitmeyecek misin bugün?
Yok. Ee, annemle dedem odaya çıkıyormuş. Ziyaretçi de yasakmış. Yani bilardodaki yeteneklerimi göstermek için hiçbir engel yok.
Ya bir şey diyeceğim, boş verin bilardoyu falan. Bugün günümüzü Bahriye teyzeyle geçirelim. Onun canı ne istiyorsa onu yapalım. Ha, yani Cem'le birlikte tabii ki.
Beni hiç karıştırmayın, ben kendi programımı yaptım bile.
Nereye anne?
Aa, üstüme iyilik sağlık. Bu yaştaki kadına hesap mı soruyorsun sen?
Yok hesap sormuyorum da ne bileyim bugünü beraber geçiririz demiştim.
Hayır efendim. Ben kendi arkadaşlarımla kendime göre bir program yaptım. Sen de yaşıtlarınla bir program yap. Allah Allah, yaşlı başlı kadını ne yapacaksın sen yanında?
Ay ya kıyamam demeyin öyle. Siz daha genceciksiniz.
Ee, Ay bismillahirrahmanirrahim. Gören de sevgi şefkat görmedi zanneder bu. <laughs> Tamam çocuğum. Aa, aa. Ay nasıl yapıştı? Kızım. E yavrum sen bana böyleysen annene kim bilir neler yapıyorsun. Bunaltıyorsundur sen kadını. Aman ne yapalım? Sevgi böceğiymiş bu.
Kelebek o kelebek.
<laughs> Kara böcek. Canım. Kelebekçim. Bak ben akşam buradayım. İstediğin kadar öpüşür koklaşırız seninle, tamam mı? Ha? Hadi bakalım. Behlül kaçar.
Ay hakikaten ben de çok yapışkanım ya.
Ya gel bana yapış kara böcüğüm ya. Ay benim canıma minnet.